Hadislerle İslam. Eser Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.
Cinler, Allah'ın görünmeyen kulları. İbn Abbas'tan nakledildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle derdi: Allah'ım, sana teslim oldum, sana inandım, sana tevekkül ettim ve sana yöneldim. Senin yardımınla mücadele gücü elde ettim. Allah'ım, beni saptırmaman için senin yüceliğine sığınıyorum. Zira senden başka ilah yoktur. Sen ölmeyecek olan dirisin. Cinler ve insanlarsa ölümlüdürler. Hazreti Ayşe anlatıyor. Ya Resulallah, kahinler bize bir şeyler söylerdi de dedikleri gerçek çıkardı dedim. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu doğru olan sözü bir cin elde eder ve dostunun kulağına fısıldar. O da buna 100 yalan katar. Hazreti Ayşe'den nakledildiğine göre çocuklar doğduğu zaman kendisine getirilir, bereket için onlara dua ederdi. Bir gün bu maksatla yeni doğan bir çocuk getirildi. Hazreti Ayşe çocuğu yatağına yatırırken yastığının altında bir ustura gördü. Oradakilere bunun ne olduğunu sordu. Onlar da çocuğu cinlerden korumak için onu koyuyoruz dediler. Bunun üzerine Hazreti Ayşe usturayı alıp attı ve Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem uğursuzluk düşüncesini çirkin görür ve bundan nefret ederdi diyerek bu davranışı yasakladı. Yahya bin Cade'nin naklettiğine göre Halid bin Velid geceleri kılıcını yanına alarak dışarı çıkacak kadar korkak hale gelmişti. Bu durumda birisine zarar verebileceğinden endişe edilince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelerek yaşadığı durumdan şikayetini arz etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cebrail bana demişti ki, cinlerden bir ifrit senin için tuzak kurmaya çalışıyor. Bu yüzden şöyle dua et. Gökten inen ve yerden yükselen kötülüklerin şerrinden, yeryüzünde yerleşen, yaşayan ve yerin altından çıkan şeylerin şerrinden, gece ve gündüzün fitnelerinin şerrinden, hayırlı olanların dışında her türlü aniden ortaya çıkan durumdan, Allah'a ve hiçbir iyinin ve kötünün ulaşamayacağı Allah'ın yüce kelimelerine, sonsuz iradesine ve hükmüne sığınırım.
Abdullah bin Mesud şöyle anlatıyor. Bir gece biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikteydik. Bir ara onu kaybettik ve kendisini vadilerde, dağ yollarında aradık. Acaba kaçırıldı mı yoksa gizlice öldürüldü mü diye endişe ettik. Ve bu halde olabilecek en kötü geceyi geçirdik. Sabahlayınca bir de baktık ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hira tarafından çıka geldi. Ya Resulallah, seni kaybettik, çok aradık ama bulamadık. Bu yüzden çok kötü bir gece geçirdik. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bana cinlerin elçisi geldi. Onunla gittim ve cinlere Kur'an okudum buyurdu. Sonra bizi götürerek cinlerin izlerini, ateşlerinin küllerini gösterdi. Hadis kaynaklarında yer alan bir başka rivayete göre ise Hazreti Peygamber farkında değilken cinler kendisinden Kur'an dinlemişlerdir. Bu ilginç olayı Abdullah bin Abbas şöyle anlatmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir grup arkadaşıyla Ukaz Panayırı'na gitmek üzere yola çıkmıştı. O günlerde şeytanlarla gökyüzü haberleri arasına engel konulmuş ve gökten haber çalmak isteyen şeytanların üzerine yakıcı alevler gönderilmeye başlanmıştı. Şeytanlar kendi toplumlarının yanına döndüklerinde bu haliniz ne diye sorulunca gökyüzünden haber alamaz olduk ve üzerimize yakıcı alevler atıldı dediler. Bunun üzerine onlardan biri, sizin haber almanıza engel olan mutlaka olağanüstü yeni bir olay olmalıdır. Yeryüzünün doğusunu ve batısını dolaşın da gökyüzünden haber almanızı engelleyen bu yeni olayın ne olduğuna bir bakın dedi. Bunun üzerine cinler yeryüzünün her tarafını dolaşarak kendileriyle gök haberleri arasına giren olayın ne olduğunu araştırdılar. İbn Abbas demiştir ki, işte bunlardan Tihame tarafına yönelmiş olan grup, o sırada Ukaz Panayırı'na gitmek üzere Nahle'de konaklayan Resulullah'ın bulunduğu yere vardılar. Resulullah ashabına sabah namazı kıldırıyordu. Cinler Kur'an'ı işitince ona dikkatle kulak verdiler. Birbirlerine gökyüzünden haber almanıza engel olan şey işte budur dediler. İşte o zaman kavimlerine döndüler ve onlara gerçekten biz doğru yola ileten güzel bir Kur'an dinledik ve ona iman ettik. Artık Rabbimize kimseyi asla ortak koşmayacağız dediler. Yüce Allah da Cin suresinin ilgili ayetlerini peygamberine vahyetti. Tarih kitaplarında aktarıldığına göre bu görünmez, duyu ötesi varlıkların Kur'an dinleyip İslam'a girmeleri, Hazreti Peygamber'in en zor zamanlarından birine rastlamıştır. Şöyle ki, Müslümanlara uygulanan abluka yılların ardından Mekke'deki baskı ve işkenceler iyice artmış, amcası Ebu Talip'le fedakar eşi Hatice'nin peş peşe ölümleri Hazreti Peygamber'i derinden sarsmıştı.
Allah Resulü kendisini anlayıp onaylayacak ve koruyacak kimseler aramaya başlamıştı. Sırf bu amaçla gittiği Taif'te de aradığını bulamamış, şehirden kovulmuş, hatta taşlanmıştı. İşte cinlerin İslam'la tanışmaları ve Resul-i Ekrem'in bu durumdan haberdar olması böyle bir dönemde gerçekleşmiştir. Taif dönüşü Nahle denilen yerde konakladığı gecelerden birinde cinlerden bir grup gelerek Allah Resulü'nün okumakta olduğu Kur'an'ı dinlemişler ve bundan çok etkilenerek İslam'ı seçmişlerdi. Yüce Allah daha sonra bu olayı Kur'an'da Resul-i Ekrem'e şöyle anlatmıştı. Hani cinlerden bir grubu Kur'an'ı dinlemeleri için sana yöneltmiştik. Kur'an'ı dinlemeye hazır olunca birbirlerine susun demişler. Kur'an'ın okunması bitince uyarıcı olarak kavimlerine dönmüşlerdi. Ey kavmimiz dediler. Doğrusu biz Musa'dan sonra indirilen, kendinden öncekini doğrulayan, Hakka ve doğru yola ileten bir kitap dinledik. Ey kavmimiz! Allah'ın davetçisine uyun. Ona iman edin ki Allah da sizin günahlarınızı kısmen bağışlasın ve sizi acı bir azaptan korusun. Allah'ın davetçisine uymayan kimse, yeryüzünde Allah'ı aciz bırakacak değildir. Kendisi için Allah'tan başka dostlar da bulunmaz. İşte onlar apaçık bir sapıklık içindedirler. Cin ismi verilen varlıkların doğaları itibariyle insan algısının sınırlarını aşmaları, onlar hakkındaki rivayetlerin içeriğine de yansımıştır. Resulullah'ın cinlerle kaç kez ve nerede buluştuğu ihtilaflı bir konudur. Farklı zaman ve mekanlara atıfta bulunan bir takım haberlere göre cinler, Mekke'de bugün Cin Mescidi'nin bulunduğu Hacun'da, Medine'de ise Baki'de heyetler halinde Resulullah'a gelmişler ve haklarında Cin suresiyle Ahkaf suresinin ilgili ayetleri indirilmişti. Nitekim yukarıda da geçtiği üzere Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gece Abdullah bin Mesud'la birlikte Mekke'deki Hacun mevkiinde konaklamış, İbn Mesud'un etrafına bir çizgi çizmiş ve ona yerinden ayrılmamasını söyledikten sonra kendisi cinlere Kur'an okumuştu. Bu cinlerin mahiyeti, nereden geldikleri ve nasıl oldukları açıklanmamaktadır. Bazı rivayetlere göre Peygamberimize elçiler gönderen bu cinler, o günlerde yukarı Mezopotamya'daki bir bölgeye adını veren Cezire'den Nusaybin tarafındandı ve Hazreti Peygamber'in hem övgüsüne hem de duasına mazhar olmuşlardı.
İster Mekke döneminin ilk yıllarında olsun, isterse Taif dönüşü olsun, bazı cinlerin gelip Resulullah'ı dinledikten sonra Allah'ın dinine girmeleri Kur'an'da açıkça yer alan bir konudur. Kur'an-ı Kerim'de müstakil olarak cinlerden söz eden bir sure yer almakta ve bu sure cin adını taşımaktadır. Kur'an'a göre mahiyetini kavrayamadığımız varlıklardan olan cinler de akıl ve irade sahibi olup Allah'a ibadet etmek için yaratılmışlar ve bu yüzden de mükellef, sorumlu tutulmuşlardır.
Hadislerle İslam. Eser Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.